Herkese yeni videomdan selam, merhaba dostlar diye başlardı videolarım. Evet. Eskiden çektiğim vloglarda falan böyle girerdik. Ve aradan iki yıl sonra tekrar böyle vlog çekmeye karar verdim. Yaşadığımı, hayatta olduğumu size bildirmek için. Bilmiyorum hala hatırlanıyor muyum, bilmiyorum hala izleniyor muyum, hiç kontrol etmiyorum, bakmıyorum da. Sadece arada bana gelen mesajlar oluyor. Ve bugün de iPhone on beş Pro Max ile çekmiş olduğum ilk vlogum olacak. Normalde ben iPhone on beş ilk çıktığı zaman almıştım. Bunun kutu açılımını vesaire yapmıştım. O zamanlar YouTube'da biraz daha aktiftim. Hani kutu açılımını yapıp ondan sonra bunu paylaşacaktım. Kutu, kutu açılım videosu da duruyor telefonda böyle. Ama editini, montajını yapmadım. Ben bunu yapana kadar şimdi iPhone on yedi falan çıktı. Ama gene de böyle iPhone on beşte vlogumu çekeyim, paylaşayım, size de yaşadığımı göstereyim diye böyle random videoya giriş yaptım. Ve her zamankisi gibi böyle gene böyle bir parktayım, yürüyüş yapıyorum. Ee, bu videoyu böyle paylaşacağım, hiç montaj yapmayacağım, editlemeyeceğim. Hani, e, olduğu gibi orijinal şeklinde paylaşacağım. Bundan dolayı büyük ihtimalle bayağı böyle amatörmüş gibi gözükebilir. Ama yapacak bir şey yok. Hani <laughs> dediğim gibi ben bu videoda size yaşadığımı, YouTube hala da arada da olsa devam ettiğimi göstermek istedim. Yani o yüzden beklemede kalabilirsiniz. Her an böyle gene bir vlog gelir. Yine eskisi gibi oyun videoları paylaşırım belki, belli olmaz. Kamerada bu şekilde. Hani belki bu videoyu sadece kamerasını görmek için izleyenler olabilir. iPhone on beşin hani kamerası da bu şekilde olmuş oluyor. Dediğim gibi hani ben bunun kutu açılımını falan yapmıştım ilk çıktığı zamanlar aldığım için. Ama o videoyu paylaşana kadar iPhone yedi Pro Max çıktı. Şimdi on sekiz çıkmak üzere neredeyse. Ama olsun mu? Olsun. Böyle bir video bulunsun. Benim hani her daim yanımda olan kitleye de böyle bir haber vermiş oldum. Tekrar yaşadığımı göstermek istedim. Hatta ekstra şöyle bir şey yapayım. Zoom yapayım kameranın özelliğini iyice anlamanız için. Hani sadece bunun için izleyenler varsa diye. Şöyle yakınlaştırabildiğim kadar yakınlaştırdım mesela. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi gene böyle zoom'u düzelteyim. Şimdi bir de geniş açıya geçelim. Geniş açıda da bu şekilde oluyor. Bayağı geniş açı yaptı bu arada. Hatta böyle devam edeyim ya videoya. Etrafı daha rahat, daha net görürsünüz. Ses konusuna gelecek olursak da ses nasıl geliyor bilmiyorum. Videoda ben de sizinle beraber göreceğim. Dediğim gibi hiç montajlamayacağım, hiç edit yapmayacağım. Ee, arkaya fon müziği vesaire hiçbir şey eklemeyeceğim. Intro vesaire, outro falan hiçbir şey eklemeyeceğim. Direkt olduğu gibi paylaşacağım. Arada gene isterseniz de böyle gene vlog paylaşırım zaten. Oyun videolarına döner miyim onu da bilmiyorum ama <laughs> yani belki bir anda onu da atarım tekrar. Hiç belli olmaz. Karşıda insanlar geliyor, kamerayı biraz şöyle yere eğelim. Belki rahatsız olurlar. Bir de Almanlar galiba. Onlar daha hassas. Birazcık yüzü gözüktü gibi oldu ama o kadardan bir şey olmaz. Rahatsız olsa söylerdi bana.
Böyle işte Almanya'nın parkları da bu şekilde. Sonbahar olduğu için hava biraz soğuk ve tabii ki yapraklar çoğu böyle dökülmüş şeklinde, sadece böyle çam ağacı ve çam ağacının türleri var böyle. Hayatta olan, yani hepsi hay- hayatta da yani içte olan onlar var sadece. Diğerleri böyle kuru falan. Almanya'da çok önem veriyorlar böyle parkların korunmasına vesaire. Hani ağaçları böyle kafanıza göre kesinlikle kesip şey yapamıyorsunuz. Anca devletin onayıyla devletin şeysi oluyor ki bunlar zaten yani öyledir. Yani kendi kendine kesilmez. Yaş bir ağacı da genelde kesmiyorlar. Bu ağaçlar genelde böyle fırtınadan falan devrilen ağaçlar oluyor. Onları kesiyorlar genelde. Ki az önce geçtiğimiz yerde bakın şöyle şurada fırtınadan devrilmiş ağaçlar var. Nerede o? Tam olarak göremedim. Ha, şuralarda bakın şu ağaç falan. Öyle devrilmiş ağaçlar oluyor bazen fırtınalardan geriye kalan. Onları falan kesmişlerdir diye tahmin ediyorum. Gene birisi daha geliyor ve ben gene böyle kamerayı saçma sapan yere çeviriyorum yürürken. Geçsin gene önüme çeviririm kamerayı. Ha, geçti. Ha, böyle işte ya. Yürüyüş yaparken dedim YouTube'dan da yaşadığımı size göstereyim falan. Hem de kamerayı anlatmış olurum bu bahaneyle diye. Şöyle kuşlar falan ötüyor. Biraz sessiz olayım. Siz de onları dinlersiniz. Arada bakın. Kameraya yansıyor mu, videoya yansıyor mu bilmiyorum ama kuşlar ötüyor. Şöyle ben susayım, biraz yürüyelim. Siz de dinleyin yani. Ben böyle dedim, sanki kuşların şeysi azaldı he. Böyle ım, ötmesi azaldı. <laughs> Sanki onlar da utandı benden he. Şöyle bakın. Etrafta bu şekilde. <clears throat> Geniş açı değil mi şu anda bu? Hı hı, geniş açıda. En geniş açıyı aldım. Bu şekilde yani. Hava da bayağı soğuk. Ellerimiz falan dondu. Özellikle bu elim benim cebimdeydi gene ama gene de kızarmış böyle. Bu telefonda elim ise bu şekilde bayağı kötü durumda. Zaten şimdi videoyu kapatırım ben. Şu yolun sonuna varayım. Orada videoyu bitiririm. Şöyle ara yollar var. Park hakkında bilgiler var. Almancası olan böyle okuyup bilgi alabilir yani. <laughs> Hangi parkta çekmiş olduğumu da görüyorsunuz o videodan. <laughs> Ziyarete gelirsiniz belki buralara. Ha. Sanmıyorum da belli olmaz yani.
Bu şekilde. Bu park çok büyük bir park. Hani bayağı uçsuz bucaksız bir park. Ee, ben bisikletle hani dolaşınca bile, hani bisikleti gezmek istediğimde bile hani parkı hemen hemen iki saatte falan bitiriyorum. Yani her yeri gezmek istersem, her yerde sürmek istersem bisikleti. Ve bu yoldan sonra da yani ben şu anda parkın giriş kısmındayım hemen hemen. Hani şehirden tarafa girişi var, başka yerden giriş tarafı falan var. Bayağı bir girişi ve çıkışı var. Ben şu an şehir kısmındayım, şehir tarafındayım. Şöyle şuradan devam edersem şehre gidiyorum. Hani şehrin içine girmiş oluyorum, merkeze girmiş oluyorum. Alışveriş merkezleri falan var. Ve burada resmi daireler var. Şu iki bina resmi bir daire. Eğer buradan böyle devam edersem parka devam ediyorum. Parkın iç taraflarına falan gidiyorum. Ve e, parkın ortalarında da böyle geçmişten hikayesi olan e, tarihi eserleri, hani tarihi bir yer olan bir bina var içeride. Onun haricinde şöyle bakın, hatta aynen zoom özelliğini burada kullanırız. Şöyle şurada bina var. Bu şato, hatta binada etrafı sularla falan çevrili. İsterseniz başka videoda onu da gösteririm de şu anda oraya kadar video çok uzun olur gidene kadar. Dediğim gibi ben normalde yürüyüş yapıyorum. Hani yavaş yavaş yürüdüğüm için video bayağı uzun olur. O yüzden pek şey yapmak istemedim. Şimdi oraya kadar videoyu uzatmak istemedim. Öyle yani, onun haricinde başka bina yok yani parkın ortasında. Ee, sağ tarafa devam edince şehir, ortasında o şato. O şatodan sonra bina yok. Tamamen göller var. iki üç tane göller var. Küçük gölcükler var falan. O şekilde bir park. Bayağı büyük, bayağı uçsuz bucaksız bir park. Hani insanlar e, buraya şey için geliyor, kafa dinlemek için geliyor. Derken bir tane daha gölcük bakın görmüş olduğunuz gibi. Şehirden uzaklaşıyorsunuz. Yani öyle içine daldıkça şehirden biraz daha uzaklaşıyorsunuz. Yani tam böyle kafa dinlemek için ideal bir yer. Arada böyle tavşanlar falan koşturuyor etrafta. Şöyle köstebek yuvaları falan var bir sürü yerlerde. Keratalar her yeri delmiş böyle. Mayın tarlası gibi yapmışlar. Ee, dediğim gibi tavşanlar uçuyor, kuşlar ötüyor falan. Ördekler falan var, balıklar falan var. E, göllerin içinde normal <laughs> olarak. Ee, leylekler falan arada denk geliyor. Böyle bir yer yani. Diyerekten videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Eyvallah.